Sizlerle bir simülatör oynuyoruz. İsmini unuttum. Ay. Bir tane Brawl Stars oynuyoruz arkadaşlar. Part öbür videomda aynısını yapmıştık. Tam tamına otuz beş karakter yapmıştık. Ben orada ne demiştim? yetmiş üç yapacağım. Arkadaşlar bu arada saat bir, tam bir gördüğünüz gibi. O yüzden biraz kısık sesle konuşacağım. Arkadaşlar burada ben biraz kastım. Gördüğünüz gibi. Dur sesini biraz kısayım çünkü. Sesini kısmalıyım çünkü herkes uyuyor. İlk bunu, bunu yapalım. Çok kastım ben arkadaşlar. yüz yirmi beş yüz. Kime taksam? Kime takayım? Hadi bir olsun. Ticket'lar ne işe yarıyor? Yorumlara yazın arkadaşlar. Oha! Oha! Ne ara? Normalde bunlardan çıkmıyordu. Sevinemiyorum çünkü bağıramıyorum çünkü arkadaşlar saat bir. Saat bir. Ne? on beş star. Ve şimdi bir dakikada iki karakter açtık. Arkadaşlar reklam oldu. Arkadaşlar bir dakikada iki karakter çıktı ya. Tamam, burayı bitirdikten sonra buraya geçelim. kırk sekiz tane topladım. Hızlıca geçeceğim çünkü sadece sayılarını söyleyeceğim. on dokuz, altı, on. Hatta isimlerini. Ama tek altınlarda mesela Shelly, Crow. Hatta durun şöyle yapacağım. on beş, Pam dört, Hank dokuz, on iki, on dokuz, Grom beş, Edgar on bir. yirmi sekiz, Tick beş, Messi on bir. Messi, Messi söyleyemiyorum, Messi diyor. yirmi beş, Gus beş, Jesse on iki. Hadi otuza var bir karakter ver. yirmi yedi, Tick dört, Chester on. on sekiz, Grom yedi, Nita on üç, sekiz. otuz, Nani yedi, Bonnie on beş. otuz, Love sekiz, Grom dokuz, sekiz. Hadi ya ver artık. Hangi yedi, Ash on.
elli Crow beş, Mais on. yirmi beş El Primo sekiz, Piper on beş. Gel artık karakter gel. Baktım otuz Darryl dört, evet sekiz on iki. Ya gel artık bir tane gel. Bıktım Tara on. on dört Nita beş, Poco on bir. Burada arkadaşlar bu oyunu sevdiniz mi? yetmiş üç karakter olana kadar oynuyorum. Elimden geleni yapacağım yani. on dört Gus altı, Rico on otuz Rico altı, Nani on beş. yirmi iki Ash yedi, Nani on iki. yirmi dokuz Tara altı, Poco sekiz. yirmi beş Willow sekiz, Gramon üç bir Ticket iki yüz. Ha buna ne oldu? otuz Bo sekiz, Willow dokuz. on dört Tara sekiz, Piper on üç. Hank on, Rico sekiz. yirmi dört Bonnie yedi, Mandy on dört ve çok şükür bir karakter geldi. Çok şükür Janet. Janet Mane. Hani Janet? Hani Manet. yirmi sekiz e, e, Colt dokuz. Bunun ismi neydi? Stu altı. Çok şükür kırk beşe kadar açtım. Çok şükür bir tane karakter geldi. Shelly yedi, Edgar on üç. on sekiz gene altı, Mayıs on. elli Kron beş, eve on beş üç. elli Tik yedi, Nita on. yirmi bir Tara beş, Edgar on iki on iki. elli Nita yedi, Dynamike on. yirmi sekiz Ash sekiz, Shelly görmedim bir Shelly. Shelly on beş bir de beş. on yedi Crow altı, Chester sekiz beş. yirmi dört Piper altı, Hank on beş.
otuz El Primo dört, Pam on beş. yirmi sekiz Griff altı, Edgar on üç. Ve ne geldi? Low. Arkadaşlar bunları da açacağım. Kapatacağım çünkü çok yorgunum. Bu sefer biraz geç. Bu sefer az oldu. Bugün tek mega kutu açacağım. Kaç yani bugün kaç karakter gelirse yani. Mesela arkadaşlar kaç elmasım var bu kadar yapacağım yani. Öyle altı tane kaldı bundan. on beş Piper on bir on dört Crow dört Poco dokuz yirmi bir Chester beş Lola dokuz on dokuz Jessie sekiz Dynamike on üç beş yirmi iki Buster altı Çiçuk on dört beş. Bir tane kaldı. yirmi iki Eve yedi Crow on dört beş. Sıra bir, bir tık büyüklerde. yüz otuz beş bu on bir Tick on yedi Buster yirmi dört. yüz on beş Mandy on dört Gus on üç Yok yirmi iki sekiz üç Lo on dört Eve yirmi üç sekiz yirmi dokuz Colt on altı yirmi beş Gus. Kaç görmedim. Gray on üç Colt yirmi beş üç. Dikkat iki. yüz üç Crow on beş Eve on beş Pam yirmi bir. yüz kırk Poco on beş Stu on üç Gray yirmi üç. Şimdi yetmiyor. En sevdiğim kısma geldik. Bunlar çok iyiler çıkıyor. Bir şey çıkmadı. Rock on yedi, Edgar yirmi altı, Bro otuz iki, Janet elli beş. Hadi ya. yüz doksan üç bu. Ne çıktı? Çok şükür Dog çıktı.
Nico on bir, Buster yirmi altı. Güzel. Mayıs elli yedi ve ne çıktı? Bibi. Bibi çıktı. Ne geliyor? Hızlıca aç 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 aç. Rico altmış bir. iki yüz kırk beş Griffin dokuz Bull Tank iki yüz yetmiş altı Tank on beş tane yirmi dokuz yirmi Brock otuz yedi Low altmış bir sekiz Pam yirmi bir Talya otuz Tara otuz altı bir kırk beş ve ne çıktı? T R mi? R T pardon, ne T R'si? Çok güzel gidiyoruz bugün. Bugün böyle. Bugün çok şanslıyım arkadaşlar. Açalım. Güzel bir bu on Milo yirmi dört Mayıs on dokuz Hank kırk Nani elli bir sekiz iki yüz otuz PowerPoint ay kırk yirmi altı bir yirmi iki Janet elli dokuz beş bitmiyor ya. yüz seksen iki Griffon Piper yirmi Buster yirmi üç gene otuz yedi Crow elli sekiz yirmi bir iki yüz yetmiş altı çok yirmi altı Lola on beş Colt B otuz yedi gene elli altı Strus Piper. Arkadaşlar şimdi bir dakika, ne yaptım ben? iki yüz otuz dört iki yüz on üç Jake on beş Bull yirmi bir Hani yaş benim çıktı. Marquinhos mu bu nedir? He, M R P. Ay sırtım ağrıyor ya. Alalım bakalım. B Dalya on bir Janet yirmi üç M P Hank Bo Memleketten gelen bir melek. Colton Bonnie yirmi yedi, Bull Crow Graham otuz bir. iki yüz elli yedi, Janete on dört, Bull yirmi dört, Brock yirmi sekiz, Mandy otuz dokuz, Tar, Tara altmış iki. Memleketten gelen bir melekte iki yüz altmış üç, Colton Yok yirmi bir, Tara on dokuz, Pam otuz bir, Hanani kırk beş. Şimdi bakalım başka kaldı mı? Bir tane daha alabilir miyiz? Alabilirmişiz. iki yüz yetmiş dört Tara, Brock on sekiz, Boğa yirmi, gene otuz bir, Leo kırk dört, ne çıktı, ne çıktı? Max değil mi? Evet. Bugün tekrar bakalım. iki yüz otuz iki, Gray on altı, Max on sekiz, Ash yirmi bir, otuz sekiz, Gold altmış, otuz dört. yüz seksen dört, dokuz, Griff yirmi iki, Dynamite otuz, Rico otuz üç, Merve kırk sekiz. seksen bir kaldı. Bir tane kalsın. iki yüz yetmiş iki, Buko on beş, Tik on beş, Gray yirmi beş, Gus <laughs> on beş, on beş, yirmi beş, kırk beş öyle gitti. Şimdi iki yüz kırk yedi, Gene sekiz, Rico yirmi iki, Max yirmi altı, Poco otuz altı, Nita otuz dört, ah be altmış iki. Arkadaşlar bugünü de böyle sonlandırıyorum. Kanala abone olmayı, like atmayı, bildirimleri açmayı, ay kanala abone olmayı, like atmayı, yorum atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Bugün de böyle geçti. Kaç karakter olmuşuz? kırk dört. Yarın da bir, iki video atarım galiba. yetmiş üç olana kadar söz veriyorum oynayacağım. Herkese bay bay.